Hediyeni kazandın Denizciğim. Şimdi al bakalım, hediyen burada.
Bakabilir miyim?
Evet, bakabilirsin. Ya evet. Ya bebek çıkacak ya da pet çıkacak. Bakalım hangisi. Çok güzel cırtladı.
I like your style.
Deniz, seni bekliyoruz. Hadi, daha açamadın mı? Deniz saçına takıyor bakalım. Oo, kocaman dalgalı bir saçın olacak Deniz. <laughs> Bakayım. Açıldı mı? <laughs> Biraz daha böyle yapmamız lazım. Bakalım koleksiyon kartında neler varmış. Unuttuk bunları açmayı.
Herhalde bebek çıkacak. Böyle.
Oo, arkasını çevir bakalım. Acaba hangisi çıkacak bize? Aa, bu da çok güzelmiş Deniz, değil mi?
Bu da çok güzel.
3 tane sürpriz paketimiz çıktı. Bir tane de böyle parlak aynamız çıktı. Bebek mi acaba, pet mi? Bence bebek çıkacak. Oo, gözlüğümüz çıktı.
Oo, bu bizde hiç yoktu.
Ablasına gözlük getirdi.
Dergine bakalım.
Başka ne varmış bakalım. Oo, çantamıza bak.
Helal biliyorum.
Harika. Bizde olmayan harika bir çantamız çıktı. Ablasına çok güzel bir hediye getirdi yine.
1, 2, 3.
Evet. Bebek çıktı. Aa, erkek değil mi?
Saçına bak.
Evet, saçı yok. Kimin kardeşiymiş bu Deniz? Saçlarına baksana, hiç yok.
Little Captain Boy.
Aa, color change olacak bu Deniz. Saçları bence değişecek.
Little Captain Boy.
Küçük bebek, hadi bakalım. Renk değişimi oldu. Oo, saçları değil.
Tattoo.
Evet, arkası da değişti. Çok güzel değişti. Saçlarına bak. <laughs>
1, 2, 3. Vay, arkadaşları join yaptı.
Oo, bütün bebekler geldi. Hadi bakalım çocuklar, yüzün birazcık böyle. Hava soğuk ama çok fazla kalmayın.
<laughs>
Bak, bu da çok güzel oldu Deniz.
Biliyorum, saçı çok güzel oldu.
Ama bu bize çıkan bebek çok güzelmiş gerçekten. Çok sevdim.
Ben de.